Ya ne çok uyumuşum. Neyse. Odunum, bu yemeklerim. Odunum da bitmiş. Baltanı alacağım ve gideceğiz. Evet. Baltanı alacağım. Orada o orman yanmış lan. Hala yanıyor. Lan. <clears throat> Neyse. Orman yanmış. Bir iki odun toplayayım. Yanlış olsa da. Neyse, sonra toplayacağım. Orman niye yanmış? Ha, bu nedir? Bu ne lan? Notları bul ve gizemi çöz dedi. Diye diyor. Neyse. Buralarda olmalı ya. Neyse, biraz gideceğiz. Neyse, gideceğiz. Şuralarda olmalı, şuralarda. Buralarda olmalı ya. Bilmiyorum. Neyse. Bulacağız ya. Patlamış orası. Niye? Gideceğim. Orası niye patlamış lan? Aa, canım da gitti. Aa, canım da gitti. Yine bir sandık. Bir. Benim arkamda birisi. Benim arkamda birisi var, korkuyorum. Nota sığmamış. Korkuyoruz. Şuralarda olmalı ya. Neyse. Neyse ya, ben biraz odun kazacağım. Çok yorgunum ya.
Neyse ben gideyim. Evet. Hoppala. Hoppala. Neyse. Aç kalmamışım ne? Onu da öyle yapacağız. Notları bulayım ve gizemi çözeceğim lan. Lan ben gizemi çözeceğim. İkinci notu da buldum. Benim bu notları bu. İkinci not da bu olmalı. Ve yatak. Aa, bu beşinci not mu? Bilmiyorum. Arkadaşım da koymuş. Şaka yapacağız. Şaka yapacağım sana diye şey yapıyordu bana. Oyundan çıktı. Ben konuşamıyorum. Uyuyakalmışım. Niye buralarda patlamış? Ne oluyor? Neyse. Gece oldu, ben yatmaya gidiyorum. Yarın yapacağım. Aç da kalmışım. Neyse. Gideceğiz. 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 Burada zombiler yakalasın diye tuzak kurmuştum. Yemek yiyeceğim ve uyuyacağım ya. İki de koyayım. Yarına notları bulmaya uğraşacağım ve şu an öyle yapacağım şu an. Pişsinler, ben uyuyacağım. Neyse. Bu hala da pişmemiş. Bu benim yemeğim. Oturup yiyeceğim. Üç tane de koydum. İki tane pişmiş. Neyse gideceğim. Onlar da pişer. Gitti.
Bu öyle ki burada da sandık varmış ya. Burada da Herobrine? Ne lan bu? Ne şakadır. Burada da varmış, onu sonra alacağım ve buralarda olmalı ya, maden görmüş. He, yanıyorum, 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 anam yanıyorum. Yanıyorum. Aa, söndü lan. Merhaba, yataka çıktım. Çıktım, bu benim birisi var. Heh. Evet, çok korkuyorum. Eve girdim ve ha, burası ve yatak odama çıktım. Ve yatak odama çıktım. Yatağımın burası da son. Katılma öldürüldü. Arkamı döndüm ve de öldürüldü. Öldürüldü. İsmini notlarda bul. Katil arkamı katil bulmak. Ne lan bu? Beni bul. Herobrine. Çöz. Yatak odama çıktım ve yatağıma girdim ve katilin ha. Ben biraz odun toplayacağım ve eve gideceğim ben. Gideceğim. Ben bunlar ile uğraşmayacağım. Neyse, biraz odun toplayacağım ve gideceğiz. Sen gelsene lan. Yemeğin de bitiyor. Gel. Hı. Neyse. Ye, gideceğiz, gideceğiz. Biraz odun toplayacağım ve gideceğim ben. Neyse. Buralarda bir not da olmalı ya. Ben biliyorum. Sezdim lan. Neyse. Sezdim. Şuralarda olmalı mı?
Şuralarda olmalı not. Ben sezerim lan. Ne? Nerede lan bu? Burada değilse nerede bu? Buradadır. Ben sezdim. Burada. Değilmiş. Lan ben geceye çeldi arayacağım lan. Şurada. Ama kapatmışlar. Şuradadır. Kazmam yok. Kazmam yok. Yokmuş. Tamam, bu nerede? Burası maden. Lan envanterim doldu bu topraklardan da. Neyse, ben eve girip bir yemek pişireceğim. Ha, benim gittiğim oldu. Neyse, gideceğim lan. Yemek pişirip gideceğiz. Eve. Eve girip yatacağız. Ya ya. La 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 la. Aa, ben nasıl bir malım? Hayır, nasıl bir malım? Kendi tuzağıma düştüm.